Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çantamı ASMR yapıyoruz. Ben ASMR yapıp geliyorum. Tık. Canım kuzenim bana kola dolduruyor. Teşekkür ederim. Rica ederim desene.
Rica.
Ben sana hani şeyi öğretecektim. Öğretmeyeyim mi?
Neyi?
Fotoğraf tek tek.
He. Tabii ki.
Tamam.
Kapatron.
De patron mu? Ben patron değilim.
Patron. Tamamdır patron, özür dilerim.
Verir misin?
Tabii ki patron.
Teşekkür ederim. He, o kadar da değil, patron değilim ben. Kolam geldi. <laughs> Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun?
<laughs> Özür dilerim.
<laughs> Ya yeter. Şöyle bir tane glossumuz var. Ya da hatta şeyi göstermiyorum markasını. Şu şekil seriye.
Patron, sana çikolata getirdim.
Ne çikolatası lan? Oo, mis. Mis mis kolayla mis. Ben geliyorum. Yanlışlıkla döktüm üstüme. Arkadaşlar size Hacı Atmaz'ı göstereceğim.
Bir şey var mıydı efendim?
Ne oldu? Bu şekilde Hacı Atmaz'ımız var. Bakın.
Bana kola doldurur musunuz efendim?
<laughs> Evet, doldururum. Ay yere düştü salak.
Efendim bu kendi kendine oynuyor.
<laughs> Salak çünkü. <laughs> Arkadaşlar bir de böyle bir ayıcım var. Cincana. Ding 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 ding. Ding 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 ding.
Ana.
Ding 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 ding. Cincana. Arkadaşlar oraya attı. Orada ayıcığım gitmiş. Böyle bir tane kalemlik var. Maalesef ki kuzenim gidiyor. Böyle bir şekil var defterim. Maalesef ki kuzenim gidiyor. <laughs>